Bir tane de selfie alalım Yusuf'un başındayken, minnak selfie. Şöyle. Evet, çekebilirsiniz bizi. Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Yusuf Lord'dan intikamımı alacağım. Biliyorsunuz onun kanalını izliyorsanız benim paralarımı çalmıştı. Paralarımın içinden geçti. Şimdi paralarımı alacağım ama hem de çok güzel bir şekilde alacağım. Benim evine girdiğimi fark etmeyecek bile. Şimdiden videoyu deli gibi fıslamayı unutmayın. Yorumları küçük Johnny okuyor ve kalpliyor arkadaşlar. Küçük Johnny'den yakında size bir sürpriz olabilir. Bununla alakalı olarak hemen büyücünün yolunu tutacağım. Büyücü canım büyücü, ah büyücüm canım büyücüm. Bakalım girebiliyor muyuz evine? Evet. <clears throat> Destur. Selamun aleyküm büyücü abicim, nasılsın yahu?
Oo, hoş geldin bakalım Jonathan.
Hoş bulduk büyücü abicim, keyifler nasıl ya?
İyi iyi, ne oldu yine?
Ya büyücü abi, vallahi bile yani bir şey söylemek istiyorum abi. Ya Yusuf Lord beni dolandırdı abi ya.
Yusuf öyle bir şey yapmaz ama nasıl oluyor o iş?
Abi yemin ediyorum beni dolandırdı. Bütün paralarımı aldı evde. 5 kuruşsuz kaldım abi ya. Şimdi ondan intikam almam lazım.
Allah Allah.
Senin de yardımına ihtiyacım var.
Sana o zaman küçültme iksiri vereyim.
İşte tam ben de onu diyecektim. Vallahi billahi benim aklıma okudun abi ya. Cansın, kralsın abim benim. Kaç paraya patlar abi bu bize?
Ama 900 900 950 milyon.
Tamam, sorun yok. İş hallettikten sonra paran direkt IBAN'da. Direkt bak, söz. Zaten çarparsın eğer öyle bir şey yapmazsam, değil mi?
He.
<laughs>
Doğru doğru, seni çarparım.
Evet.
O yüzden paramı getir.
Evet. Tamam abi, getireceğim paranı. Sen şu büyüyü bana ver, işimi gör benim ya.
Al büyüyü direkt senin üzerine üflüyorum.
Üfle.
Kokladama kra, kadama çatlatara, azı hakkı, azı çakı baba hadi bu.
Üfle. Allah razı olsun abi, bizim işi çözdün. Oh, küçülme büyüsü.
He, hadi.
Eyvallah abicim, ben paranı en kısa zamanda veririm.
Hadi git bakalım.
İçer içmez küçüleceğim değil mi abi?
Gelmezsen seni atomlar kadar küçük yaparım.
Yok abi yok, kurban olayım. Vallahi geleceğim, söz veriyorum ya. Hadi hoşça kal. Bu adamın da parasını vermek lazım. Vallahi bizi fıslar arkadaşlar. Şimdi ben bunu gideyim. Şu bahçede bir güzel içeyim. Sonra akşam olunca da Yusuf'un evine girerim. Akşama kadar herhalde direkt küçültür beni. Bakalım içtikten sonra bana neler olacak. Hadi bakalım arkadaşlar, içiyorum. Yapıştır. Oh. Evet arkadaşlar, vallahi büyücünün verdiği şey işe yaradı. Küçücük kaldım. Ufacıncık kaldım. Görüyorsunuz küçücüğüm arkadaşlar. Şimdi gidip Yusuf'un işini bitirebilirim arkadaşlar. Şöyle şuna zıplamam lazım.
Basamıyorum. Bastım mı? Şöyle. İşte geliyor minnak harekat. İşte geliyor minnak harekat. Hilal bıyıklı minnaklar bizim çocuklar. Evet arkadaşlar, şimdi geldik Yusuf Oski'nin evine. Evet, sessiz olmamız lazım. Yusuf uyuyor. Yusuf'u trolleyebileceğimiz bir şeyler var mı? Bak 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 bak. Şöyle başına geçelim. Saatin başında gürük gürük diye öteceğim. Şimdi bilgisayarın arkasına saklanıyorum arkadaşlar. İyi izleyin bak. Şöyle şuraya girdim mi bu beni hayatta görmez. Masanın altına giremedim. Nereye girerim? Şöyle başın ucuna şöyle gireyim, görmez beni.
Ne oluyor? Ya of, saat mi çaldı acaba? Neyse ben geri yatıyorum.
Yusuf, kalk Yusuf.
Bu sesler de ne öyle? Ne oluyor?
Yusuf kalk Yusuf.
Arkadaşlar.
Sen Jonathan'ın parasını çaldın. Sen bir şerefsizsin Yusuf.
Çalmadım, çalmadım. O benden çaldı.
Hadi lan oradan yalancı.
Ben parasını çalmadım. Parası verdi bana, parasını vermedi.
Jonathan seni büyük fıslayacak, uyan.
Ya yine kötü rüyalar gördüm. Of of. Neyse ben yatayım ya. Uf, şöyle yatayım bu sefer de böyle tersten yatayım. Belki böyle uyurum.
Şöyle yatağın altına gireyim çaktırmadan. Yandan böyle. Yusuf kalk Yusuf.
Ha, ha. Lan kim? Ya of of, ben evden çıkıyorum ya. Ben evden çıkacağım ya. Of, evden çıkacağım ben.
Çık çık Yusuf. <laughs> Çık Yusuf.
Kanepede uyuyayım.
Uyu uyu kanepede. Ben de gideyim paralarımı geri alayım arkadaşlar. Şuna baksana. Benim boyumdan büyük sandık yapmışlar arkadaşlar. <laughs> Hemen alayım paralarımı. Hemen. Oo, bir dakika, bunları falan kenara koyalım. Bunlar önemsiz şeyler. Buradan paralarımızı al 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 al. Paraları paraları paraları. Oo. Şimdi paralarımız elimizde. Hemen aşağı atlıyoruz. Bakalım Yusuf aşağıda ne yapıyor bakalım. Oo, yatıyor orada. Şöyle kanepenin yanından şöyle şuranın üstüne çıkabiliyor muyum ben? Çıkarım. Çıkamadım neyse. Dur şuradan bağıracağım ona şimdi. Yusuf kalk!
Ha, ha. Ya ne oluyor ya? Burada da sesler geliyor. Ya ben üste yatayım o zaman ya.
<laughs> Sabah olduğunda beş parasız olduğunu hatırlayacak arkadaşlar. Şimdi gideyim ben büyücünün parasını vereyim. Şöyle bir tane de selfie alalım Yusuf'un başındayken, minnak selfie. Şöyle evet, çekebilirsiniz bizi. <laughs> Kaç Jonathan, kaç Jonathan. Şimdi uyanır, birazdan uyanır. <laughs> <laughs> Paralarımı geri aldım. Canım paralarım, canım paralarım. Paralarımı aldım, aldım paralarımı. Uçuyorum, sevinçten fıslıyorum. Sabah ola hayrola, hadi bakalım arkadaşlar.
Of, ya bugün de çok kötü rüyalar gördüm. İnşallah böyle rüyalar görmem, yoksa böyle rüyalar görmeye devam edersem yani kendimi kötü hissedeceğim. Neyse ben bir paralarıma bakayım. Bir paralarımı yiyeyim, paralarımla gideyim. Ne yapsam bugün paralarımla düşüneyim. Bugün paralarımla... Ne? Paralar gitmiş. Ulan Jonathan kesin sen çaldın ya. Kesin arkadaşlar Jonathan çaldı çünkü ben dün Jonathan'ın sesini duydum. Yani Jonathan beni trollüyormuş. Ben onları rüya zannediyordum. Şimdi büyücüye gideceğim ve büyücüden özel bir şey alacağım. Ve Jonathan'ı fena bir şekilde trolleyeceğim. Çünkü o hak etti. Hem bana... Neyse şimdi ben bir kameralara bakayım, kesinleştireyim. Şuradan bakayım bir. Evet, kesinlikle Jonathan. Ben zaten tahmin ediyordum. Az buçuk anlamıştım. Şimdi ona fena bir troll geliyor. Fena bir şekilde trolleyeceğim. Hemen büyücünün yanına gitmem lazım. Hemen büyücünün yanına gidiyorum. Büyücüden çok özel bir iksir alacağım. Bir de kendisini küçültmüş. Aklı sıra kendisini zeki zannediyor. Ben onu büyüteyim.
Oo Yusuf Bey ne oldu bakalım?
Ya ne olsun ya. Geldi bizim Jonathan bizi trollü. Sen mi verdin ona bir şeyler?
Yo ben vermedim ya. Ben öyle bir şey yapar mıyım sence? Ben seni satar mıyım?
Ya satmazsın da ne bileyim yani. Sattığın gibi geldi ama neyse çok da önemli değil. Bana şimdi büyüme iksiri lazım ama öyle büyüme değil. Çok büyüme, çok aşırı fazla büyüme.
Oo tamam tamam, büyüme iksiri verelim ama bunun karşılığında biliyorsun Yusuflar para vermen lazım.
Ya vereceğim, sen büyü yap bana ver, ben halledeceğim.
Tamam o zaman büyüyü veriyorum sana. Al bakalım.
Teşekkür ederim, aldım büyüyü. Hadi ben gidiyorum, kendine çok iyi bak. Zaten görürsün bizi şehirde falan, Jonathan'ı böyle 50 metre yukarıda görürsün.
Ohohoho çok iyi, hadi bakalım yap bakalım.
Hadi görüşürüz büyücü. Şöyle hemen kapatıyorum. Şimdi Jonathan sen bittin. Jonathan seni bitirdim.
Oh şöyle bıcı bıcı yaparım.
Jonathan neredesin?
Dalinle mis gibi kokarım. Ne oluyor ya?
Jonathan neredesin? Aha arkadaşlar düştü galiba. Jonathan sen bir duşa girsene.
Ne oluyor kardeşim? Efendim kardeşim. Ben duştayım zaten, beni bir rahatsız etme ya.
Sen bir duşa girsene. He tamam.
Kurban olayım ya. Bıcı bıcı yaparım. Bıcı bıcı yaparım. Fıslarım. Alayını fıslarım.
Allah sana.
Ne oluyor lan? Aa! Ne oldu lan? O kadar heyecan yaptık, hiçbir şey olmadı. <laughs> Ya bu çocuk manyak ya. Büyücü büyük ihtimal satmadı beni. İksiri de vermedi. Dolayısıyla arkadaşlar ben bir bahçeye çıkayım. Şöyle temiz temiz. Yusuf nereye gitti lan o? Az önce buradaydı. Ne oldu bana? Hiçbir şey. <laughs> Bir dakika, kusasım gel. <laughs> Ne oluyor lan bana? Lan bana ne yaptın Yusuf? Büyücü de satmış beni. Ben sizi fıslamaz mıyım lan? Ha? Yusuf neredesin? Yusuf! Yusuf neredesin? Gel kapıdayım. Yusuf! Ay, kapına sığmaz oldum Yusuf.
<laughs> Ya.
Yusuf!
<laughs> İşte gelemezsin ki.
Gel buraya.
Gelemezsin ki.
Gel buraya.
Gelemezsin ki.
Kafam sıkışacak mı? Aa, lan! Lan gel.
Sıkıştın değil mi orada? Aa!
Kapıdan geçemem, gel. Arkadaşlar Yusuf'tan intikam almam lazım. Yusuf'a bir dahaki bölüme öyle bir şey yapacağım ki. Yusuf'a öyle bir şey yapacağım ki. Size yemin olsun Yusuf Yusuf olduğundan şaşıracak. Şimdilik gidiyorum Yusuf. Ama bir dahakine seni fıslayacağım oğlum.
What you call me? What you call me? What you call me? What you call me?
Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Yusuf'un kanalı aşağıda. Hoşçakalın ve bye bye bitches. Zamanı.